İşaret geldi. Yerden şut. Top ağlarda gol. Frikikten harika bir gole imza attı. 1-0 öne geçiyor Samsunlular. Geriye pas Mesut uzun oynadı şimdi. Fatih kafayı vurdu kaleci. Son anda müdahale, korner. Mahmut harika bir gol. Harika bir gol. Deldi geçti resmen hepsini. Kaleci baka kaldı Mahmut Sağlam. Harbiden sağlam. İçeriye sokuluyor. Mete topun başında, işaret geldi. Mete Mahmut'a çıkardı. Mahmut. Şimdi Mete, Soner. Kaleciyle karşı karşıya, Emre ile oynadı, topu ağlarda 2-1. 1-0'dan geri dönüş hikayesi 2-1 oldu durum. Emre ile bu sefer gol atıyor Rhino takımı. Geriden gelip açılmayı seven bir takım. O yüzden her şey olabilir bu maçta. Skor, dakikalar sizi aldatmasın. Orta geldi. Kafayla müdahale gelir mi? Şimdi Soner. Soner sağlam. Sağlam ailesinde aile geleneği sanırım böyle. Sert şut atmak, uzaklardan gafil avlamak. 3-1 oldu durum.
Mesut faul beklentisi içerisinde, hakem pozisyonu yakınıma hayır diyor. Mahmut, Soner, Mahmut. Şimdi Emre, top ağlarda 5-1. Top ağlarda 5-1, ikinci yarıda perdeye açan isim Emre oluyor, 5-1 oldu durum. Top önünden uzaklaştı bir anda. Erkan tek toplar, Mesut. İçeri doldurdu Furkan. Furkan ayağından açtı topu. Kaleci son anda çizgi üzerinde Berkçay. Seken top. Soner takip etti. Kaleci karşı karşıya Soner. Top ağlara gidiyor. 6-1 oldu durum. Taraftarlarını coşturuyor Soner. Fark 5'e çıktı bu gol sonrasında. Soner çekti sağına. Soner bırakmadı mücadeleyi. Ellerimiz buz kesti. İnanılmaz bir soğuk var. Kaleci son anda müdahale ve ağlara yapıştı top resmen. Kaleci bu topu kurtarmak için varını yoğunu ortaya koydu. Sakatlık geçiriyor sanırım ama top ağlarda sevgili futbol severler. 7-1 oldu durum. İlginç anlar. Rating puanı 10 üzerinden 8 diyeceğim. Penaltı noktasına gidiyor hakem. Penaltı noktasına gidiyor. Bu pozisyonda kaleci orada istemeden de olsa rakibine bir müdahalede bulundu. Penaltı kullanılacak. Berkçay, kim var topun başında? Mesut var. Duran topların usta ismi Mesut şimdi. Mesut geldi. Mesut vurdu topu ağlarda. İki golü var Samsunluların bu gece. İkisini de Mesut attı. Fark 5'e indi bu golden sonra. Heyecan iyice artacaktır diye umuyoruz. Vuracak mı? Topun altına girdi. Artistik bir vuruş denemesi başarısız. Mete vurdu. Kaleci son anda kornere çeliyor. Korner. Güzel sıyrıldı Emre. Mete. Mete yine kaleci, yine kaleci. Tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanılacak. Topun başında Mesut var. Erkan var. Baraj mesafesi. Erkan yerden dışarı gönderdi.
Harika sıyrıldı. Soner. Soner topu ağlara gönderiyor. Tellere tırmanarak sevincini yaşıyor. Bu gol sonrasında karşılaşma sona eriyor. Her iki takıma da centil.